Hemoroid, bağırsağın son kısmında yer alan damarların genişlemesi ve bu şişlikler oluşturması şeklinde dışarı çıkarak zaman zaman kanamaya, zaman zaman da ağrı, yanma gibi şikayetlere sebep olabilen ve çok da sık görülen bir rahatsızlıktır. Hastalığa sebep olan şeyler oldukça çeşitlidir. Tek bir faktör etkili olmaz ama bunlardan en sık rastlananı kabızlıktır. Onun haricinde karın içi basıncını artıran, işte gebelikten tutun da aşırı kiloya varana kadar, uzun süre sabit pozisyonda kalmak, sedanter bir hayat yani hareketsiz bir yaşam, acılı baharatlı gıdaların fazla miktarda yenmesi, uzun süren öksürükler, akciğer hastalıkları, bağırsaklarda oluşabilecek proktit dediğimiz enfeksiyonlar, iltihabi bağırsak hastalıkları, aşırı alkol tüketilmesi, hatta kalp yetmezliği, karaciğer sirozu ve karın içerisindeki basıncı artıracak tümör gibi rahatsızlıklar da sonuçta hemoroid oluşumuna yol açabilecektir.